Bize yaklaşık olarak e, kaç civarı olduğunu tam hatırlamıyorum ama on yedi kırk üç itibariyle e, yüz on iki tarafından trafik kazası, araç içi trafik kazası şeklinde üç tane hasta başvurusu oldu. E, ambulans tarafından getirildi. Şu an hastaların genel durumları iyi. Ortopedik bir takım rahatsızlıklar, bir takım kırıklar vardı. Hayati tehlike şu an itibariyle görünmüyor. Halen tedavileri devam eden hastalarımız. Bir kısmı e, hastalarımızdan bir tanesine operasyonu yapılarak yatışı yapıldı. E, diğer iki hastayı da henüz takip ediyoruz. Şu anki son durumumuz da budur.
Bir, bir hasta gelip geri gönderdik dediler nakil için.
Evet, bir tane bir tane hasta, e, doğru onu söylemedik. Bir tane hasta e, multitravmalı bir hasta. E, karında sertlik olan bir çocuk grubu hastaydı. Yani bizim akut batın şüpheli dediğimiz bir hasta grubudur. Tahta karın diye e, ifade ederiz. Bilinci açıktı. Bu tür hastaların bu çocuk cerrahi uzmanı tarafından değerlendirilmesi düşünülerek e, ilgili bilgi yüz on ikiye verilerek diğer bir e, çocuk cerrahisi olan hastaneye yönlendirildi.
Yani, yani şu anda hastaların e, şeyi yok.
Hayati tehlikesi bizde olanların e, şu ana kadar yok.
Hayat yok. Peki.
Devamlı da takiplerini yapıyoruz.
Teşekkür.